Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Ben veteriner hekim Azem Uzair. Bugün sizlere anlattığım etçi ırk melezleme ile besi danası, kaliteli besi materyali üretmenin sonrasında bu besi danalarını besleme ve ırklara göre besi danalarının besleme maliyet farkı, bunların kuru madde ihtiyaçları, canlı ağırlık artış farklılıkları, karkas randımanı farklılıkları vesaire, bunlardan başlayacağım. Ee, videoyu editlerken yazı yükleyeceğim. Artık öğrendim yazı yüklemeyi. Ee, şimdi dört ayrı ırk olarak paylaşacağım. Birincisi Angus, ikincisi e, Charolais, Limousin, Blondie gibi daha yüksek kapasiteli hayvanları inceleyeceğiz. Üçüncü olarak simental, yalnız etçi değil kombine simental, yani sütçü özelliği baskın olan simentaller, bunları inceleyeceğiz. Son olarak da malum sütçü ırkımız olan Holstein, artık milli ırkımız diyebilirim. Holstein'ı inceleyeceğiz. Bunları da beş kriterde farklılıklarını anlatacağım. Besi süresi kaç ay kaç gün, besi başlangıç canlı ağırlığı, günlük canlı ağırlık artışı, bir kilogram canlı ağırlık artışı için e, ırklara göre kuru madde ihtiyaçları ve e, besi bitiminde kesime gittikten sonra kaç e, yüzdesel bazda yüzde kaç karkas randımanı verdiğini hesaplayacağız. Bu arada görsel sürümüzün içine girmiyorum. Şu an hepsi güneşin altında yattıkları için güneşimiz şöyle güzel, bugün Kars'ta güzel bir hava var. Böyle uzaktan uzaktan anlatacağız sizlere. Maksat bu siyah incilerde görsel olarak kalsınlar burada. Şimdi ee, besi süresi olarak ele alalım. Angus arkadaşlar sekiz ay sürüyor besisi. Yani iki yüz kırk gün.
kadar sürer besisi ortalamada. Charolais Limousin Blonde ırkları dokuz ay olarak besi süresini alacağım ben. O da iki yüz yetmiş gün sürüyor. E, simental, kombine simental. Tekrar üstüne bastırıyorum arkadaşlar. Etçi simental değil. Yoksa ben öyle etçi simentallerim var ki yani <laughs> benim attığım tohumlarda. Çok daha kaliteli, aynı Charolais gibi randıman veriyorlar. Onlar ayrı. Ben kombine simental, şu Fleckvieh, Fleckvieh diyorlar ya, hatta birçoğu adını da söyleyemiyor. Fleckvieh simental diyelim. Ee, onun on bir ay besi süresi var. üç yüz otuz gün. O da. Holstein'ın ise on iki ay, yani tam bir yıl besliyorsunuz Holstein arkadaşlar. Çünkü çok e, uzun sürüyor Holstein. Malum Holstein evvela kemik alır. Sonra devamında size et bağlar. O da azıcık bir şey bağlar. Ee, besi başlangıç canlı ağırlığı olarak ele alacak olursak Angus'ta besi başlangıç canlı ağırlığı iki yüz elli üç yüz kilogram arasındadır. Ee, iki yüz yetmiş beş olarak aslında kabul edilir. Ama ben Angus'u bu hesapta biraz yere vuracağım. O yüzden Angus'u iki yüz elli kilogram canlı ağırlık besi başlangıcı olarak hesap edeceğiz. Charolais Limousin Blondie gibi ırklar üç yüz kilo ile başlarlar arkadaşlar. iki yüz elli kilo onlar için daha küçük bir ağırlıktır. üç yüz kilo olarak hesap ettim. Ee, Simental iki yüz elli kilo. Holstein'da gene besi başlangıcı ağırlığı olarak iki yüz elli olarak hesapladım. Devamında canlı ağırlık artışları. Angus bin dört yüz gram, bin beş yüz gram, ortalama bin dört yüz elli gram olarak alacağız Angus'u. Charolais Limousin Blondie, bunlar da bin beş yüz bin altı yüz, bir tık daha yüksek oluyorlar. Bunlar çünkü kapasiteleri de yüksek bu hayvanların. O yüzden de hatta daha uzun besi süresi olarak aldık. Çünkü hala bunlar kilo almaya devam ediyorlar, o yüzden. Bunları da bir nokta elli beş kilogram, yani bin beş yüz elli gram canlı ağırlık artışı olarak aldık. Simental bir otuz beş olarak aldık arkadaşlar. bin üç yüz elli gram olarak aldık. Olabilir, siz bir yedi yüzleri görürsünüz, bir altı yüzleri görürsünüz, bir beş yüzleri görürsünüz ama bu bahsettiğimiz bin üç yüz elli kilogram canlı ağırlık artışı, işte bin üç yüz elli gram kilogram dedim. bin üç yüz elli gram canlı ağırlık artışı simentalde normal sayılır. Çok da hayal kurmanın lüzumu yok. Ee, Holstein'da ise canlı ağırlık artışını bin iki yüz elli gram aldım.
Şimdi yorumlarda çıkacaktırlar. Hocam bizim bir buçuk kilo, hocam ben bir yedi yüzü gördüm, hocam ben bir altı yüzü gördüm, ben ikiyi gördüm deyip abartanlar olacak. Arkadaşlar yüz hayvanınızda bir iki tanesi onu görecek. Hadi on tanesi görsün. Bu gerisi benim için önemli olan gerisidir. Onlar istisnadır. İstisna da kaideyi bozmaz malum. O yüzden bir iki yüz elli olarak aldık. Çünkü bir iki yüz bir üç yüzdür. İyi ihtimalle bir üç yüz alır. Sonrasında bir kilogram canlı ağırlık artışı için, her kilogram canlı ağırlık artışı için kuru madde ihtiyacına geldik. Angus yedi kilogram kuru madde tüketir. Şarole, Limousin, Blondie sekiz kilogram kuru madde tüketir. Yani Angus altı yedidir. Limousin, Charolais, Blondie yedi sekizdir. Ben üstünü aldım. Daha yükseklerini aldım. E, Simental dokuz on kilo, on kilo kuru madde tüketir. Holstein'de on iki kilo tüketir arkadaşlar. on bir on iki, on iki diyelim. E, karkas randımanı olarak da Angus yüzde altmış iki altmış üç karkas verir. E, Charolais Blondie grubu yüzde altmış beş karkas verir. Hatta Blondie'nin kemik firesi daha düşük olur. Limousin'in kemik firesi daha düşük olur Charolais'e göre. Bunlar da ayrı konular. E, kombine simentaller yüzde elli sekiz altmış. altmış dedim ben de ona. Gene çok hakkını yemedim simentalin o konuda. Holstein'de ise yüzde elli beş karkas. E, yüzde elli iki alan da var. yüzde elli sekiz, yüzde elli yedi. altmış alıyorum diyen de var. Ben bilemiyorum nasıl altmış alıyorlar onlar. Ee, yalnız yüzde elli beştir arkadaşlar. Çok fazla polemiğe girmenin lüzumu yok. Bir ırk için <laughs> yani. O yüzden yüzde elli beş olarak aldım ben Holstein'ı. Böyle farklılıklar ekranda da göreceksiniz. dört ayrı çeşit olarak e, besi materyallerini ele aldım. beş ayrı kriterde. E, şimdi gelelim. Bunlar besi süresi boyunca ne kadar yem tüketecekler? T M R bazda. T M R dediğimiz arkadaşlar total mix rasyon. Yani toplam karışık rasyon. Yani hayvanın önüne sunduğumuz yem, bu yemin içinde kaçar kilo neyden var? Yüzdesel bazda ben konuşacağım. Ortalama olarak olacağım arkadaşlar besi T M R'ı diye. Arpa yüzde elli, yonca yüzde yirmi, yulaf yüzde otuz olarak alacağım. Ee, besi başlangıçta arpa mesela yüzde otuz olacak. Besi sonunda arpa yüzde yetmiş olacak. Tane yem yani. Arpadan kastım. Tane yem olarak hesaplayacağız. Ee, o yüzden ortalama yüzde elli arpa yiyecek bu hayvanlar. Besiyi üçe böldüğümüzü varsayarsak besi süresini her hayvan için böyle bir besleme ortalaması çıktı ortaya.
Ee, yani her yüz kiloluk T M R'da ortalama hayvan besi süresi boyunca elli kilo arpa yer, yirmi kilo yonca yer. Her yüz kiloda otuz kilo da yulaf yer. Bunun da kilogram maliyeti şu an sekiz lira. Şu an yani e, burada sekiz lira. Bahsettiğim burası Kars bölgesi. Burada sezonun da arpa altı buçuk liraydı arkadaşlar. Hesap edin, ben arpayı burada şu an dokuz lira olarak aldım. Yani şu an sezonun ortası da değil, yani artık sezonun sonu. bir iki ay sonra Ekim sezonu başlayacak. Ona rağmen şu an dokuz lira olarak hesapladım ben arpayı. Siz on bir, on bir liraya alırsınız, on liraya alırsınız bilemem. Yoncayı sekiz lira olarak hesapladım. Yulafı da altı olarak hesapladım ki sezonunda yulaf dört liraydı. Yani burada yirmi beş kiloluk bir balya yüz liraya satılıyordu. Kapı teslim. Düşünün. Öyle. Ee, onda da sekiz lira besi T M R'ın, yani her kilogram sekiz liraya mal edildi olarak hesap ediyoruz. Tekrar bunları da Angus, Limousin, Kombine Simental ve Sütçü Holstein diye, e, hesap edeceğiz. Kaç ayda kaç kilo yemişler, e, bize yem maliyetleri ne kadar olacak, besi sonundaki canlı ağırlığımız kaç olacak, bu canlı ağırlıkta karkas oranına göre, e, kaç kilo karkas verecekler, e, ve güncel şu anki karkas satış fiyatından, e, hayvanın kaç paraya kestirileceğini hesap edeceğiz. Gelelim Angus'a. Angus arkadaşlar sekiz ayda üç yüz elli kilogram canlı ağırlık almış olacak. Limuzin dokuz ayda dört yüz yirmi kilogram canlı ağırlık olca-, alacak. Simental on bir ayda dört yüz elli kilogram canlı ağırlık alacak. Holstein on iki ayda dört yüz elli kilogram canlı ağırlık alacak. Bu canlı ağırlık artışlarına göre hesap ettim ben bunu. Evet arkadaşlar, kısa bir es verdim videoya. Çünkü bunlar şuradaki naylonu yiyorlar. Nereden koparttınız bunu? Devam et kızım. Hop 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 hop, bak bak bak. Neyse, videoya buradan devam edeceğiz arkadaşlar. Ee, şimdi canlı ağırlık artışlarından bahsettik. Bu arada keyifler yerinde herhalde. Şuradan böyle tatlı ince bir su akışı var. Karlar erimeye başladı. Güzel bir ortam. Angus layık olduğu yerde. Seveceği bir yerde. Giderken bu poşeti de yerden almam lazım. Neyse, videonun sonunda yaparız onu.
Evet, canlı ağırlık artışından bahsettik arkadaşlar. Şimdi gelelim Angusçuklara. Anguslar arkadaşlar üç yüz elli kilogram canlı ağırlık artışı için her canlı ağırlık artışı için yedi kilogram kuru madde dedik, dedik ya biz. Ben bunu T M R olarak baz alacağım. Çünkü altı yedi kilogramdı. Ee, o da yani T M R'da yedi kilogram T M R'da altı nokta üç, yüzde doksan kuru madde olarak hesaplarsak altı nokta üç kuru maddeyi hayvan almış olacak. O yüzden ben direkt, e, düz hesap yedi kilogram T M R yediğini varsayacağım. Her kilogram için. Onu da üç yüz elli ile çarpınca toplam bu hayvanın T M R'dan iki yüz elli kilogram yiyeceğini hesap ettik. E, pardon, iki bin dört yüz elli kilogram T M R yiyeceğini hesap ettik. iki bin dört yüz elli kilogram T M R'da kilogram maliyeti sekiz liradan şu an on dokuz bin altı yüz lira. Angus besi danalarında her bir besi danası başına besi süresi boyunca maliyet on dokuz bin altı yüz lira. Gelelim Charolais Limousin Blondie'ye. Bunlar dört yüz elli kilogram canlı ağırlık artışı için her, e, kilogramda sekiz kilogram T M R'dan yediğini varsaydık. O da üç bin üç yüz altmış kilogram T M R'a tekabül ediyor. dokuz aylık besi süresi boyunca, iki yüz yetmiş günlük besi süresi boyunca. Kümülatiften bahsediyorum arkadaşlar bu arada. Günlükten vesaire bahsetmiyorum. Yani ben besi sonunda, e, hayvan ne kadar yem tüketmiş veya besiye girecekseniz hesabınızı böyle yapın. Yani bunu da böyle hesaplayın. Yani limuzin mi besleyeceksiniz? Charolais Blondie mi besleyeceksiniz? E, her limuzin için üç bin üç yüz altmış kilogram. Hadi fazla olsun, üç buçuk ton T M R ayırın. Bu T M R'ın da oranları arpa yüzde elli, yonca yüzde yirmi, yulaf yüzde otuz gibi olsun. Yani ben bundan bahsediyorum size. Ee, tabii anlamadığınız bir yer olursa gene yorumlarda sorabilirsiniz. üç bin üç yüz altmış kilogram T M R yer dedik ve, e, her bir T M R'ın da kilogram maliyetini sekiz liradan hesaplarsak yirmi altı bin sekiz yüz seksen lira yem maliyeti Charolais, Limousin, Blondie gibi ırklarda. Geldik Simental'e. Simentaller ise, e, dört yüz elli kilogram canlı ağırlık için her kilogramda, e, on kilogram, e, her kilogram canlı ağırlık artışı için on kilogram T M R'dan yediğini varsaydık. dört bin beş yüz kilogram T M R tüketecek. Burada da T M R gene sekiz liradan otuz altı bin lira yem maliyeti. Holstein ise dört yüz elli gene Holstein canlı ağırlık artışı yapacak. Ee, Ve her kilogram için, her canlı ağırlık artışı için on iki kilogram T M R'dan yediğini varsaydık. beş bin dört yüz kilogram T M R yiyecek bir Holstein besi danası besi süresi boyunca, on iki ay boyunca arkadaşlar. Bu da gene T M R'ın kilogram maliyetini sekiz liraya hesapladık. kırk üç bin iki yüz lira güncel bir besi süresi boyunca Holstein'ın yem maliyeti arkadaşlar. Sonra diğer kriterimiz canlı ağırlıklar. Angus altı yüz kilogram besi sonunda canlı ağırlık verir bize. Bunun da üç yüz seksen kilosu karkas olur. Karkas da şu an güncel dört yüz lira arkadaşlar. yüz elli iki bin lira Angus besi danası kesildiğinde size o parayı toplar. yüz elli iki bin lira her bir besi danası. Limuzine geldik. Limuzin yedi yüz kilo canlı ağırlık e, da kesilecek. Bunun dört yüz elli kilosu karkas olarak çıkıyor. Bunu da dört yüz ile çarpınca e, her bir limuzin, şarole, blondi gibi yüksek kapasiteli hayvan yüz seksen bin liraya kesilecek arkadaşlar. Yani her biri yüz seksen bin lira toplamış olacak. Geldik simentale. Simental de yedi yüz kilogram canlı ağırlıkta e, kesilecek. Bu da dört yüz yirmi kilogram karkas verecek arkadaşlar. yüzde altmış randımandan. Ee, onu da dört yüz liradan çarpınca yüz altmış sekiz bin lira toplayacak her bir besi danası simental bazında, simental olarak. Holstein'e geldik. Holstein'de on iki aylık süre boyunca yedi yüz kilogram canlı ağırlıkta kesilecek. üç yüz seksen beş kilogram karkas verecek. dört yüz liradan o da arkadaşlar yüz elli dört bin lira Holstein'ın her bir besi danası bize para toplayacak. Zaten gene ekranda da yazacağım ben bunları. Tek tek hepsinin ne yiyeceğini böyle kriterler halinde göreceksiniz siz de. Başlıklar halinde dördünü de aynı anda ekranda yansıtacağım sizlere. Sizler de göreceksiniz. Şimdi burada mesela Holstein kırk iki, kırk üç bin iki yüz kilo yem yiyor. yüz elli dört bin lira veriyor. Ee, ama mesela Angus'a bakınca on dokuz bin altı yüz yiyor. Neredeyse üçte bir arkadaşlar. Az buz değil yani. Ee, ve yüz elli iki bin lira veriyor. Yani arada iki bin lira gibi komik bir e, bedel var ama işte yem maliyeti olarak yüzde kırkını yiyor diyebiliriz yani. Belki daha azı. Şu an hesap makinesiyle hesaplayamadım. Yani o kadar E, komik rakamlar oynuyor. Bir de yani Holstein'da kemik üretiyorsunuz. Nasıl kemik üretiyorsunuz? Holstein'da kemik firesi yüzde yirmidir. Ama mesela bir Blondie'de yüzde on üçtür gibi. Charolais biraz daha kemikli. Ee, Limousine'de gene kemik firesi düşüktür. Vesaire. Yani bunları göz önünde bulundurun. E şimdi bana diyeceksiniz ki ya biz işte e, Charoleis'i yüz bin liraya alırken Holstein'ı elli bin liraya alıyoruz. Zannetmiyorum arkadaşlar. Şu an iki yüz elli kiloluk bir Holstein besi danası da altmış yetmişten aşağı değil. Piyasayı biz de biliyoruz. Her gün piyasadayız. Her gün celep tüccar arkadaşlarla irtibat halindeyiz. Bir malın fiyatı belli. Yani e, şu an e, canlı kilo olarak baskül hesabı alsanız dahi iki yüz elli liradan aşağıya hayvan almak imkansız diyebilirim. Gerisini de siz hesap edin işte iki yüz elli kilonun altında. Mertcan! Bu arada pardon. Şu şeyi yiyorlar bak, şeridi yiyorlar. Ben o yüzden buraya geldim, yoksa gelmeyecektim. <laughs> Oradan uzaktan uzaktan çekiyordum. Rahatsız ettim mecbur hayvanları. Vallahi. Neyse devam edelim gene kriterlerimiz, şeylerimize, e, konuşmamıza. Öyle yani arkadaşlar. Holstein'da alırken kazanırız dersiniz ama şunları göz önünde bulunduralım. Angus sekiz ay besleniyor. Holstein on iki ay besleniyor. Siz bir Holstein bakana kadar iki parti elinizde Angus çevirebilirsiniz. Veya hemen hemen yani e, bir dakika on iki ay onu beslerken şöyle düşünün. yirmi dört ayda iki parti Holstein bakmak var ama üç parti Angus bakmak var. Angus e, yedi ay olur ama dokuz ay olmaz besi süresi arkadaşlar. yedi ay olur besi süresi. Atıyorum iki yüz seksen üç yüz kilo besi başlangıç olur. Onda yedi ay beslersiniz. Hedef kesim ağırlığına ulaşır. Kestirirsiniz. Ama dokuz ay olmaz bunun besi süresi. Böyle bir ırk. Ha bir de şuna geleyim. Ayrıyeten. Biz hani etçi ırk melezlemeden bahsediyorduk ya. Şimdi düşünsenize. Angus'la işte attınız, Angus doğdu. Dişi doğdu. Ona da Şarole attınız, Blondie attınız, Limuzin attınız. O erkek doğdu. Şimdi düşünsenize Angus'un yemden yararlanma kabiliyeti var. Besi süresi kısalığı var. Ee, Şarole'nin de yüksek e, kilolara çıkabilme kapasitesi var. Bizim işte anlatmaya çalıştığımız ırk azmanlaması bu arkadaşlar.
Yani azman dediğimiz bu. Heterozigot melezleme dediğimiz bu. İki ırkın da üstün özellikleri. Angus'tan besleme maliyeti düşüklüğü, Charolais Limousin Blondie'den de yüksek kilolara çıkabilme kabiliyeti. Yani Angus siz üç yüz seksende kestiriyorsunuz. dört yüz kestirince çok şükür diyorsunuz. Ama e, Charolais Limousin Blondie'yi de dört yüz elli karkasta kestiriyorsunuz. Yani öyle bir hesap yapsanıza bakalım ne kadar güzel bir kar yani. Ve besleme maliyeti de Charolais Limousin'den daha düşük olacak o çıkan melezin. İşte anlatmaya çalıştığımız etçi ırklarla melezleme yaparak besin materyali, kaliteli besin materyali üretmek, karlı besicilik yapmaktan kastımız buydu arkadaşlar. Bugün sizlere böyle güzel güneşli bir Kars gününden şu an ee, işte iki haftadır ilk defa üzerime mont giymedim. Sadece yelekle dışarıdayım. Ee, böyle kabataslak sizlere anlattım. Hatta detayına bile girdiğimi düşünüyorum. Irklar arası farklılık. Holstein besisi yapılmaz mı? Yapılır. Tabii ki siz bu Holstein'in erkeklerini çöpe mi atıyorsunuz? Gene yapıyorsunuz besisini. Ama şöyle düşünün. Beef on Dairy program diye bir program var. Ee, Beef on Dairy ne demek? Süt hayvancılığı üzerinden et üretmek demek. Bunu Amerika şu an çok zor uyguluyor. Sütü düşük ineklere, düvelerine e, angus atıyor arkadaşlar. E, erkek angus atan var. Direkt konvansiyonel karışık sperm olarak atan var. E, çıkan buzağları da direkt besin materyali olarak değerlendiriyor. Mesela o örnek veriyorum. Kendi düşüncem. on iki kilo kuru madde tüketmiyor da her kilogram canlı ağırlık artışı için. Ha, Angus gibi yedi kilo da tüketmiyor. dokuz kilo tüketsin, sekiz, yedi kilo tüketmesin yani. dokuz on kilo tüketsin. Gene kârdır bu size arkadaşlar. Öyle düşünün. Yani yirmi kilonun altında süt veren Holstein inekleriniz var. Şimdi yorumlarda birçok insan böyle aslan kesiliyor da. Yani eğri oturup doğru konuşmak lazım. Holstein'ın düvesinden çıkan dişiler kaliteli damızlık olmayacaklar. Bari onlara atın Angus'u. Direkt kesimlik değerlendirin. Size de kaliteli besin materyali olsun. Birçok büyük çiftliğin, büyük çiftlikten kastım ne? beş yüz başlık, bin başlık çiftliklerin ayrıyeten bir de besi çiftlikleri var arkadaşlar. Atıyorum iki yüz üç yüz başlık besi çiftlikleri var.
Bu çiftlikler çıkan bu angusları, bu angusları kullanıyorlar Holstein'larda. Süt verimi düşük ineklerde, reforme ineklerde veya düvelerde angusları kullanıyorlar. Ondan sonra gidiyorlar onları da besi işletmelerinde değerlendiriyorlar. Kimisi aynı bulunduğu arazide oluyor. Kimisi ayrı bir çiftlik olarak açıyor. Ama çok da güzel kar yapıyorlar. Kendi arazisinde olan artık yemle besliyor. Holstein düve ve ineklerin önünden arta kalan çöp yemle besliyor yani arkadaşlar. Burada onu ata veriyorlar. Yani atlar yiyor onu. Eğer işletmede at varsa. Ee, ama bahsettiğim işletmeler anguslara yedirerek kilo aldırıyorlar ve yani bildiğiniz gibi kilolara ulaşmıyorlar. Bahsederseniz yorumlarda siz de yönlendiririm, incelersiniz bahsettiğim çiftliklerin e, sayfalarında. Bizzat hatta link de yüklerim ben yorumlara. Diyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Eksik e, veya yanlış bir şeyim olursa yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Abone olursanız ekstra sevinirim. Beğenirseniz daha çok sevinirim. E, bugünlük bu kadar. Bu arada e, bu aralar havalar soğuktu. Ben de biraz yoğundum. Malum bizim artık doğum sezonu, tohumlama sezonu açıldı diyebiliriz. Burada zaten hep top şurada üç ay çalışacağımız, üç dört ay. Sonra biz de tekrar yatışa geçiyoruz. Burada sezonluk çünkü işler. Ee, o yüzden biraz videolar seyrek geldi. Ama sıklaştıracağım. Şimdi e, yavaş yavaş daha farklı konularla da alakalı bilgilendirici videolar çekeceğim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın.